Bugün hazır olan imama her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Çerkezköy'ün ilk mağazalarından olan Özdilek Konfeksiyon'la bin dokuz yüz doksan yedi yılına kadar vatandaşlara hizmet eden, sonrasında ise Kapaklı'da B P Erbay Petrolü kuran Çerkezköy'ün tanınan esnaflarından yetmiş dört yaşındaki Şhap Bozkurt, İstanbul'da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Bir süredir akciğer kanseri tedavisi gören Bozkurt'un cenazesi, Merkez Osmanlı Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından istasyon mezarlığına defnedildi. Bozkurt'un cenazesine Çerkezköy Belediye Başkanı Ali Ertem, AK Parti Çerkezköy İlçe Başkanı Alaaddin Demirbağ, AK Parti Kapaklı Belediye Başkanı aday adayı Akın Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Çerkezköy Belediye Başkanı aday adayı Subay Kampandar, Çerkezköy Belediye Meclis Üyeleri, Bozkurt ailesinin eş, dost ve akrabaları ile çok sayıda vatandaş katıldı.
Tevekkelnâ feseta'lemûne men huve fî.
Kansere yenik düşen Şhap Bozkurt dört çocuk babasıydı.